Ortaokuldayız bak düşün. Şişe çevirmece oynuyoruz. Neyse ben çevirdim. Esra diye bir kıza geldi. E duygular coşmuş tabii, kıza yapıştım. Baba içeri bir matematik hocası girdi. Mevzu hoca olmasında değil, aynı zamanda kızın da babası. Tahmin edersiniz hayatımı siktiler.
Okuldaki ilk disiplin suçum Ceylin'e tokat atmam olmuş idi. Tamam, bir bayana el kalkmaz ama haklı sebeplerim var. Ne olmuş yani osurduysak, sen hiç osurmay mısın? Niye milletin içine değilsin? Pişmanım hakim bey, sadece tokat attığım için.
Okuldaki ilk disiplin suçumu bile hak etmiyorum. Kartopu oynuyoruz. Biliyorsunuz sizin de başınıza gelmiştir. Nöbetçi hoca da geziyor ortalık. Neyse ben hizaya almış. Bir koydum bunu. Bir baktım hocanın kafada patladı. Yakup savunmanı hazırla. Ya oyun oynuyor. Oyun oyun. Diyemedim.
Benim ilk disiplin suçum orta ikide olmuştu. Bizden bir yaş küçük çocuk en yakın arkadaşıma orospu çocuğu demişti. Ben de sinirlenip soda şişesini kafasında kırmıştım. O da elimden alıp beni kovalamıştı falan filan. Tabii sonra müdür beni haklı görüp benden özür diletti yani. Haberiniz olsun.
Okuldaki ilk disiplin suçu denince akla hemen benim adım gelir. Kardeş bizim okul bakkallara biraz uzaktı. Biz de bakkala gitmek için yemekhane arabasını ödünç aldık. I Q. Tabi zorunluluk hali olması bir hukuka uygunluk sebebi olarak cezamızı biraz indirdi.
Bir fizik öğretmenim vardı lisede. Beni sıkıştırdı laboratuvarda ve taciz etmeye çalıştı. Ona müdürün önünde yavşak herif dedim ve yine disiplin cezasını ben aldım. Çünkü burası Türkiye. Taciz asla cezalandırılmaz. Biz cezalandırılırız.
Lisedeki ilk cuma günümüz. O zaman çok Müslüman. <laughs> Yok öyle değil. İstiklal Marşı okunuyor. İki tane gevşek de arkasındaki kızları güldürmek için İstiklal Marşı sırasında acayip acayip hareketler yapıyor. Ben bunları bir dövmüşüm. Uzaklaştırma verdi müdür. Vatan haini iple.
Lisedeyim, sınıftan bir arkadaşım sınavda kopya çekmiş. Hoca bunu derste kaldırdı ayağa. Sordu oğlum okul numaran ne diye. Çocuk bin seksen diyor, ben iki diyorum. bin seksen iki oluyor yani. bin seksen iki D C diye bir kız. Bu bir beş dakika böyle gitti. Sonra hoca anladı tabii.
Lisedeyim tabii, yine tuvalette sigara içiyoruz. Bizde de şöyle bir şey vardı, her zaman alt sınıflardan birini kapıya dikiyorduk. Hani ne olur ne olmaz gözetlesin. Bir gün acıdık, hadi gel orada durma iç dedik. Dört kişi aynı tuvalete girdik. Sonra bir topuklu sesi. Ben ağzımda sigara aman ya gelmez derken yakalandım.
Ya bir kere maç yapıyorduk. Hani istesem öyle bir hareket yapamam. Müdür yardımcısı bahçeden girdi, okulun girişine doğru gidiyor. Ulan dur dedim, şu topu bir dikeyim belki ağlama isabet eder. Bak canım hocam sen yürüyordun. Niye bir anda duruyorsun? Topu diktim havadan çat hocanın enseye. Tabi sonra paşalar gibi dayağımı yedim. Sonra da uzaklaştım.
Sınıftan bir çocukla teneffüste yürüdük diye disiplin suçu almıştım. <laughs> Geri zekalı şeyler. Ama hadlerini bildirmiştim tabii. Hemen atıldım. Eğer dedim bana tasdikname verecek olursanız hepinizin suçunu tek tek çıkarım ortaya dedim. Sadece duydum bildim ben de. <laughs> Adamlar korktu.
Devamını anlat. Kolejde okudum. Okulun genel müdürü karşı komşu. Müdür yardımcısı tutturdu, ben seni bu okuldan attıracağım. Ben dedim attıramaz, o dedi ben attırırım. Böyle bayağı bir iddialaştık. Tam bir haftada üç kere disiplin kuruluna gittim farklı farklı suçlardan. Gıcıklığına yani. Ne oldu? Attıramadım. Mezun olduk. Eline ne geçti dersen hiçbir şey.
Benim okuldaki ilk disiplin suçum kreşte oldu. Evet, yanlış duymadın, kreşte. Hayır nasıl olabilir diyeceksin şimdi. Yani o kadar mı yaramaz mıydın diyeceksin. Ama değil. Hoca Kıbrıslar ayaklandı, Rumları denize serdi deyince ben de Türkler olmasaydı Rumlar sizi kıtır kıtır keserdi deyince gerisi malum zaten.
Sınıf arkadaşım geldi, ensemi elledi. Elleme dedim. Yine elledi, sana ne dedi. Lan yarram, ense benim ensem, niye elliyorsun dedim. Ailem içeren bir küfür etti. Ben de ağzını burnunu kırdım.
Şimdi bizim sınıfın kapısı tahta ama kalitesiz bir tahta. Sunta gibi bir sunta bile değildi. İşte yumrukla kapıyı böyle kırma yarışı. İlkokula dördüncü sınıf. Herkes yumruk attı, attı, attı. Kapıda göçükler oluştu böyle. Sonra zayıf bir çocuk geldi, bir koydu kapıyı deldi. Müdürün akrabası ne oldu? Suç bizim.
Valla ben direkt atıldım. Yıl iki bin sekiz bana zorla Cemaatin Fen Lisesi'ni tercih ettirdiler. Gittim. Tabi burası yatılı erkek lisesi. Haftanın altı günü kız göremiyorsun. Okuldan çıkmak yasak. Ben de cumartesi kaçtım, kızla buluştum. Sonra belli etmen abim beni yakaladı.
Ben kavga edince müdür inanmazdı. Bu kız yapmaz derdi. Sonra bir gün bir kızı döveceklerdi. Kıza kaç dedi. Kaçmadı, dövdüler. Sonra müdür geldi. Hepsi kaçtı. Tabii ben suçsuzum diye kaçmadım. Sonra müdür dedi kim yaptı? Bu dedi, keşke dövse.
O zamanlar hızlıyım, kanım kaynıyor, gencim, asiyim de sevgilimle birlikte el ele tutuşuyorum, beşinci sınıftayım. Evde kalmış bir hocam var, kadın, otuz beş yaşında. Bizi gördü, kızdı. Dedim ki sen zaten evde kalmışsın, ne anlayacaksın aşktan. Şaka lan şaka, kopyadan yakalandım.
Şu öğrencilik hayatımda hiçbir zaman disiplin cezası almadım. Çok muslu bir öğrenciydim. Hayır. Ben genelde ortalığı karıştıran, sonra ortadan çekilen bir tip <laughs> oluyordum. Mesela ömrü hayatımda hiç kavga etmiş bir insan değilim. Genelde kavgayı izlerim. Kavga için ortam hazırlarım ama tribünlerden izlerim yani.
Bayağı küçüktüm. İşte e, bir çocuk vardı bizim sınıfta. Bayağı zengindi böyle. Bizim de o gün arkadaşımla birlikte canımız çikolata çekmiş. Paramız yoktu. Çocuğu döve döve parasını almış. Ailelerimizi falan çağırmışlar. Okuldan atacağız diye tehdit ediyorlar. Sonra çikolata aldık.
Bizim sınıf binanın en üst katıydı. Yani aşağıda da çok güzel bir çöp kutusu vardı. Benim de elimde yarım bir su şişesi. Hani anlarsın ya, onu oraya atman gerekiyor. Atamadım. Çocuğun yanında patladı şişe. O kahpe de gitti şikayet etti hemen. Hayır, nereden gördün sen benim
Eski müdürüm olacak boka küfür etmişti. Bir daha olsa bir daha ederim, o ayrı. Neymiş efendim? Okul gezisinde kızlı erkekli fotoğraf çekilmişiz. Sevgili öğretmenlerimiz panolardan kaldıracakmış onları. Buradan o veledi zinaya tekrar saygılarımı iletiyorum. O gün de iletmiştim.
Çok tuhaf gelecek çoğunuza ama ben saçımı horoz gibi kaldırdığım için üçüncü sınıfta disipline gitmiştim. Ve e, bayan müdür yardımcısı, buradan sana sesleniyorum. Kalleş orospu, senin yüzünden saçımı ben üç numaraya aldım ve sevgilim benden ayrıldı. Daha üçüncü sınıftım.
Anaokulundayken çocuğun tekinin kafasını legolarla yardıydım. <laughs> Amma soktum deyip bam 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 vurduydum legolarla.
Ben hiçbir zaman sorunlu bir öğrenci olmadım. Ya elbette tabii ki de kavgalarımız oldu. Vurdulu kırdılı, ağızlı kanlı bıçak. Ama sağ olsun hocalarımız hep e, müsamaha gösterdiler. Yırttık yani bir şekilde. Ha bir de arkadaşlarımın üstüne yıktığım da var. <laughs> Eskiden ne piştim be.
Beni kılık kıyafete uymuyor diye disipline yollayacaklardı. Saçmalığa bakar mısınız?
Ama çok disiplinliler. Ama yine de tabii gitmedim. Ondan da paçayı sıyırdım. Yani uslu bir öğrenciydim demek ki ben hiç disipline gitmedim.
Lisedeyim, sahte rapor yapıyorum. Kendime yaptığımda sıkıntı yoktu. Bir gün arkadaşa da yaptım benimle beraber. Sen gel protokol numarasını değiştirmeyi unut. Sisteme bir giriyorlar, ikisi de aynı rapor. Tam da on dört Şubat günüydü. Okuldan da kaçmıştık. Okul disiplini yetmedi. İlçe disiplinine gitmiştim.
Bak ben lisede üç yıl boyunca sabretmişim kimseye sataşmayayım, uslu başlı bir insan olayım diye. üç yıldan sonra bir tane kız döveyim diye insan insan okuldan atar mı yahu? Sonra bu gençler okulu niye sevmiyor? Niye seveyim?
İstiklal Marşı'na katılmamaktan kardeşim. Böyle de bir okulda yetiştik işte.
Sanırım bir tane kızı dövmüştüm. Şaşırmamış olmalısın çünkü yani Adanalıyız sonuçta. Ama yok abi, bıraktım o keko işleri. Bunun dışında bayağı suçlarım falan oldu ama hiçbir zaman disipline gerçekten gitmedim. Dilekçeyle hep yırttım. Wow.
Okuldaki ilk disiplin suçumu söylüyorum. Ee, yanımda birbirlerine marş marş söyletmek isteyen arkadaşımın, yani erkekti kendisi, ceketini çuk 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 kesmiştim yani. Böyle kıç kıç kıç.
Şu an üniversite ikide olmama rağmen hiçbir okulumda hiçbir disiplin cezası almadım. Ya nasıl boğacık bir insan? Sen bu insana verebilir misin ceza? Cık, veremez. Verilmez yani. Ben olsam vermezdim. Vermedi onlar da sağ olsunlar.
Bu güzelmiş. Anlatacağım şimdi. Okulun ilk günü e, okulun kapısında sigara içiyordum. Kısa boylu birisi geldi. Ne yapıyorsun sen dedi. Dedim sigara içiyorum. <laughs> Disiplin kurulu başka.
İlk disiplin suçu şöyle oldu. Maç vardı. Yani taraftardık ya biz de. Sonra çok gaza gelmişim. Böyle beden hocasının kafasına kola şişesi fırlatmıştım.
Okuldaki ilk disiplin suçum sigaradandı. Hayır, okulun bahçesinde sigara içme alanı yapıyorsunuz da biz ne yapalım kardeşim, içiyoruz. Hayır, kontrol eden hocalar var eyvallah. Ondan sonra müdür yardımcıları kontrol ediyor da hani hademeye yakalanmak nedir ya? Hademeye
Okuldaki ilk disiplin suçum okulda olmam.
İlk disiplin suçum banyo kapısını yangın söndürme tüpüyle kırmış olmamdı. Üzerine üç gün uzaklaştırma yemiştim ve hiç pişman değilim. Ve üstüne babam o uzaklaştırma yazanların kolu kırılsın diye beddualar etmişti. Babama sevgiler.
Sırf hocaya kıl olduğum için bir ay hiçbir dersine girmemiştim. Altıncı sınıftayım. Ondan sonra hoca demiş ki Dilara'yı çağırın gelsin disipline yollamayayım. Gittim yoklama defterini aldım. Gelmediklerimi artıya çevirdim. <laughs> Sonra evrakta sahtecilik.
Sınıfta uzun eşek oynuyorduk. O zamanlar bayağı bir zıplama dönemimizdi. Neyse bir zıpladım direkt kızın üzerine. Kız haliyle duvara yapıştı. Burnu falan kanadı. Tuvalete gitti. Ben de kızlar tuvaletine girdim. Bunu hoca gördü. Pat direkt müdürün odasına.
Çünkü e, bizim okulda raporlu olduğun halde okula gelmek büyük bir disiplin suçuydu. Ben de raporluyken okula gittiğim için büyük bir disiplin cezası almıştım.
O zamanlar okulun abilerindeniz. Yanımızda üç beş tane bebe, karşıda da böyle üç beş tane lavuk. Baba bir şamarlarsın hepsini. Ondan sonra müdür kulaktan tutar, hadi bakayım. İrfan'ın diskosuna. İrfan hocamıza selamlar, saygılar buradan.
Hoca derse çağırdığı halde derse gitmemek.
Okuldaki disiplin suçum nöbetçiyken yangın düğmesine basıp bütün okulu dökmemdi. Ama bu sayede sınavdan da yırtmıştık.
Yani buradan Bağcılarlı arkadaşlara selam söylüyorum. Yani ufak tefek bir tartışma yaşadık sadece. Ve kafama silahın kabzasıyla vurdular. Sonra bir de ben kaçıyordum. Arkadan da pala çıkarıyor, diyor ki gel gel diyor. Kesin gelirim mal. Okulun içinde bizi dövdüler, ben disiplin yedim.
Bizim sınıfta çok egolu bir kız vardı. İyi anlaşmaya çalışmıştım fakat benden nefret ediyordu. Beni kışkırttı, bağırdı, çağırdı, bir şeyler dedi. İlk önce tokat attığımı hatırlıyorum. Sonra boğazına yapışıp yere düşürmüştüm. Ya en son kolu çatladı, hatırlamıyorum.
İnanır mısınız hiç öyle bir suçum olmadı. Okulun ilk ayın öğrencisi ben seçildim. Babam okula yardımlar falan işte. Bana bir şey demeye götleri değmiyordu zaten. Öyle zibidilik çarçakalla işimiz olmaz bizim be. Hmm.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivon to play with and latkes to eat. And while